Çörek otunun faydaları. Çörek otu hem günümüzde hem de yüzyıllar önce bazı hastalıkların tedavisinde kullanılan doğal bitkisel ürünlerden biridir. İslam dininde de büyük bir öneme sahip olan çörek otu, binbir derde şifa olarak bilinir. Özellikle günümüzün en büyük sorunu kanser hastalığına karşı koruma sağlamaktadır. Yine içerdiği çeşitli antioksidanlar sayesinde vücutta hasar görmüş hücrelerin yenilenmesini sağlamaktadır. Dolayısıyla vücutta yer edinmiş hastalıkların tedavi edilmesini sağlar. Sadece vücut sağlığında ve hastalıklarında değil, cilt sağlığında ve cilt güzelliğinde de kullanıma uygun bir bitkidir. Siyah küçük tohumlar halinde insan sağlığında kullanılan çörek otu, aynı zamanda da kötü enerjinin insan üzerindeki etkisini azaltmaktadır. Dolayısıyla her evde çörek otu bulunmalıdır. Çörek otu kansere karşı etkili bir koruma sağlar. İçerdiği antioksidanlar sayesinde hasarlı kanser hücrelerinin vücutta çoğalmasını önler ve düzenli kullanım sonucunda tümörlerin vücuttan zamanla kaybolmasını sağlamaktadır. Özellikle akciğer kanseri, kolon kanseri ve kan kanseri gibi durumları önler. Bu nedenle sıkça kullanılması gerekir. Çörek otu bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur. Vücudun daha sağlıklı ve daha sağlam olması için mutlaka bağışıklık sisteminin güçlenmesini sağlar. Böylece dışarıdan gelebilecek her türlü virüs, bakteri ve mikropların yayılmasını ve vücuda zarar vermesini önler. Özellikle kış günleri günlük olarak altı yedi adet çörek otu tüketilmelidir. Çörek otu ruhsal sağlık sorunlarına iyi gelir. Günlük yaşamda sıkça yaşanan stres ve kaygı bozuklukları için düzenli olarak çörek otu tüketilmesi tavsiye edilir. Özellikle yakanıza birkaç damla çörek otu yağı damlattığınızda gün boyu daha sakin ve daha dingin olmanızı sağlamaktadır. Uyku sorunu yaşayan kişilerse yastık ve yorganlarına birkaç damla çörek otu yağı damlatıp gece daha rahat bir uyku süreci içine girebilirler. Çörek otu yağı deri ve diğer zührevi hastalıklara iyi gelir. Mantar enfeksiyonu, sedef hastalığı, cilt üzerinde kaşıntı ve çeşitli diğer zührevi hastalıkların önüne geçer. Bu nedenle cilt üzerinde hastalık yaşayan kişiler sorunlu bölgelere bir miktar çörek otu yağıyla bakım yapabilirler. Çörek otu kronik kabızlık gibi sorunların önüne geçer.
Bağırsaklarda yaşanan çeşitli hastalıklar için mutlaka düzenli bir şekilde çörek otu kullanılması tavsiye edilir. Kabızlık ve ishal gibi durumların önüne geçerken, bağırsaklarda biriken toksin ve zehirli maddelerin de atılmasını sağlar. Çörek otu cilt sağlığına fayda sağlar. Cilt sağlığı için çörek otu yağı sıkça kullanılan yöntemlerden biridir. Soğuk sıkım yoluyla elde edilen çörek otu yağı cilt gençliği sağlar ve cildin daha parlak bir görünüme kavuşmasına yardımcı olur. Ayrıca göz kenarı kırışıklıkları ve diğer cilt kırışıklıkları için de en iyi yöntemlerden biridir. Eğer saçınızda çok fazla kepek ve kaşıntı sorununuz varsa yine çörek otu yağı kullanabilirsiniz. Çörek otu yağı kepek oluşumunu engellerken saç dökülmesi gibi sorunları da kolayca engelleyecektir.